Ya ehlel kitap, ey kitap ehli, lime niye telbisunel hakka, hakka karıştırıyorsunuz bil batılı, batılı, hakka batıl karıştırıyorsunuz. Neden? Niye? Lime, niye demek? Limada'nın kısaltılmış şekli. Ve tektumune ve gizliyorsunuz el hakka, hakkı ve entum ta'lemun ve siz biliyorsunuz. Yani bildiğiniz halde, hal cümlesi oluyor ve entum ta'lemun kısmı, bile bile bildiğiniz halde hakkı niye gizliyorsunuz? Ve gâlet taifetun, bir grup dedi, min ehlil kitap, kitap ehlinden, aminu, iman edin, billezî o şeye ki unzile indirilen, alellezîne amenu, iman eden kimselere indirilen şeye siz de iman edin dediler. Veçhen nehari, günün bir kısmında, vekfuru ve onu inkar edin, ahiru, ahirahu, onun diğer bölümünde de, diğer bir kısmında da, yani e, sabahleyin inanın, öğleden sonra inkar edin. Leallehum yerciun, umulur ki onlar dönerler. Yani iman edenleri de bu şekilde şek ve şüpheye düşürerek bir inanıp bir inanmamak gibi bir yöntemle onlara oyun oynamaya çalışıyorlar. وَلَا تُؤْمِنُوا iman etmeyin illa ancak limen tebi'a dinekum, sizin dininize tabi olan kimseden başkasına inanmayın diyorlar. Kul de ki innel huda, şüphesiz kılavuz, hüdallah, Allah'ın kılavuzudur. Doğru yol Allah'ın gösterdiği yoldur. En yu'ta ehadun misle ma utitum ev yuhaccukum inde rabbikum. Ee, en yu'ta verildi diye ehadun birisine misle benzeri ma utitum size verilenin benzeri e, sizden başka birilerine de verildi diye mi ev tartışıyorsunuz? Veya yuhaccukum size üstün gelecekler diye mi inde rabbikum Rabbinizin yanında. Kul de ki innel fazle şüphesiz fazıl üstünlük biyedillah Allah'ın elindedir. Yu'tihi onu verir men yeşâ'u dilediği kimseye. Vallahu Allah vasi'un alim çok geniştir, kapsayıcıdır, kuşatıcıdır, alim her şeyi bilendir.
Yahtassu tahsis eder bir rahmetihi rahmetini men yeşâ'u dilediği kimseye. Vallahu Allah zul fazli fazıl, fazıl lütuf sahibidir. El azim büyük lütuf sahibidir. Ve min ehlil kitabi kitap ehlinden vardır. Men öyle kimseler ki in te'menhu ona emanet versen bir kintarin kantar kantar emanet versen yueddihi onu iade eder, öder ileyke sana. Ve minhum yine onlardan vardır men öyleleri ki in te'menhu ona eğer emanet versen bir dinarin bir dinar la yueddihi onu sana iade etmez, ödemez ileyke sana illa ancak ma dumte aleyhi kaimen e, ayakta onun üzerinde durmadığın, olmadığın müddetçe yani başına dikilmediğin sürece onu sana geri vermez. Zalike işte bu bi ennehum şu sebepledir ki onlar galu dediler, şöyle demeleri sebebiyledir. Leyse aleyna bizim üzerimize değildir. Fil ümmiyine ümmiler hakkında, kitapsızlar hakkında sebilün bir yol. Yani kitap ehli olmayan kimselerin bizim üzerimizde bir hakkı yoktur. Onlar hakkında biz ne dilersek, nasıl istersek o şekilde karar verebiliriz, hüküm verebiliriz diyorlar. Ve yekulune ve söylüyorlar alallahi Allah hakkında el kezibe yalan söylüyorlar. Çünkü Allahu Teala kitaplara karşı sorumlusunuz, kitapsızlara karşı sorumsuzsunuz gibi bir hüküm belirtmiyor. Ve hum ya'lemun onlar da bunu biliyorlar. Bile bile Allah hakkında alallah el kezib yalan yekulune söylüyorlar. Bela aksine men kim evfa bi ahdihi sözünde durursa, sözünü yerine getirirse ve tega ve korunursa fe innallah şüphesiz Allah yuhibbul muttaqin takva sahiplerini, korunanları sever. İnnellezîne yeşterûne bi ahdillah Allah'ın ahdini, Allah'a verdikleri sözü satın alan kimseler başka ve eymanihim ve yeminlerini satın alan ne ile? Semenen galile az bir bedel ile satın alan, yani Allah'a verdikleri sözü bozup, yeminlerini bozup onun karşılığında geçici dünya malını alan kimseler, ulaike işte onlar la halaka lehum, onlar için bir nasip yoktur fil ahireti, ahirette, ve la yükellimuhumullah, Allah onlarla konuşmayacaktır, ve la yenzuru ileyhim, onlara bakmayacaktır, yevmel kıyameti, kıyamet gününde, ve la yüzekkihim, onları arındırmayacaktır, temize çıkarmayacaktır, ve lehum, onlar için vardır azabun elim, acı veren bir azap.